Evet, şu anda İstanbul'un akciğerleri olan Belgrad Ormanları'ndayız. Bağcılar Belediyesi Kirazlıbent Piknik Alanımızın giriş noktasındayız. Peki Bağcılar Belediyesi Kirazlıbent Piknik Alanı'nda neler var? Bugüne kadar sekiz bölgede günde on iki bin vatandaşımızın piknik yaptığı güzel bir piknik alanına sahiptik. Bugünden itibaren ne olacak? Bağcılar Belediye'mize ait kahvaltı yapacağımız, yemekler yiyebileceğimiz kır kahvesi olan iki sosyal tesisimizi inşallah piknik alanımıza kazandırıyoruz. Aynı zamanda mescitlerimizde, lavabolarımızda yepyeni güzel bir alanı da kazandırmış olacağız. Aradaki yolumuzu asfalt ve temiz bir hale getiriyoruz. Yürüyüş parkurlarımızda keza aynı zamanda piknik alanımızı zenginleştirmiş olacağız. Diye çeşmelerimizi yeniliyoruz. Bir diğer taraftan gençlerimize müjdelerimiz var. Macera parkımızda, piknik alanımızda güzel bölümler oluşturuyoruz. Paintball oyunlarıyla inşallah yine piknik alanımızı zenginleştirmiş olacağız. Ben şimdiden Bağcılarımıza, Bağcılar halkımıza hayırlı olsun diyorum. İnşallah yaz dönemi bol bol burada hep birlikte olacağımız güzel günlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.